Evet. Evveli gün. Evet.
E, bu kediyle olan görüntünüzü e, nasıl internete yayıldı, nasıl duyuldu?
E, evveli gün e, tekrar gene e, kedi, Yeşim kedim geldi. E, gene karnı acıkmıştı. Bu sefer e, müşterim de vardı, bir vatandaş sağ olsun, o da burada. E, farkında olmadan tabii kediye ben e, karnını doyurmak için gene buyur ne istemiştin e, verirken o da video çekmiş, haberim yok. E, video çektikten sonra bana verdi, bana gönderdi. Ben de sosyal medyaya attım. E, sosyal medyada da oradan da artık e, çığ, çığ gibi büyüdü.
Peki ne gibi tepkiler geldi haberlerden sonra?
Valla haberlerden sonra herkes teşekkür, tebrik e, için e, sosyal medyadan e, durmadan e, e, yorumlar, teşekkür ederiz. Teşekkür yorumları geldi. E, Valla her taraftan ne, ne desem, yani daha çoğuna da cevap veremedim. E, bütün Türkiye'ye ve Avrupa'ya, dünyaya yayıldı. Bu kısa bir video ama e, herkes memnun. Teşekkür ediyor.
Bir reklam teklifinden bahsetmiştiniz.
Evet.
E, ne gibi bir teklif geldi bunun için?
Ee, şu an e, sabahleyin aradılar. Amerika, New York'tan sosyal medya üzerinden de bana ulaştılar. E, dediler e, sizinle çalışmak istiyoruz. E, hani sizin bu güzel videonuzu dünyanın her tarafına yayıldı. E,